İddianame hazırlanamıyor. Başta söylenen o büyük büyük lafların hepsinin altı boş çıktı. Heybeden turp değil, bir boşluk çıktı. Bir şey çıkaramıyorlar. Attıkları her iftira çöküyor. Artık makam şoförüne makamın sahibiyle neden telefon görüşmesi yapıyorsun her sabah sorularına. Evden alacağım, telefon etmezse nasıl konuşacağız diyor. Makam şoförüyle makamın sahibinin telefon görüşmesini, özel kalem müdürünün telefon bağlamasını sorar hale geldiler. Özel kalem müdürünün bir yıl önce aldığı arabanın üç yıl önce yurt dışına çıkışını soruyor. Neden yurt dışına gittin, nereye gittin? Ne bileyim ben, aldığım adam nereye gitmiş? Ona sorun deniyor. Komik hale düştüler. Böyle olunca hukuk savaşını, hukuk rekabetini hem de hukuk savaşında silahların eşitliği falan yokken, gizli tanıklar, yalan beyanlar havada uçuşuyorken ve biz bunları görmek istediğimizde göremiyorken ama onlar da hiçbir şeyi ispat edemiyorken, iddianame bile yazamıyorken psikolojik harp başlattılar. Vız gelir tırıs gider. Büyük bir yanlış içindeler. Milletimize şikayet ediyoruz.